Ben bildiğiniz gibi kişiyim. Yani lakabım fındık, bize fındık deyin yeter. Arkadaşlar, o hesap çalındı. Çalınan kişi 2 saat önce girdi. Bilmiyorum, fotoğrafını bile değiştirmedi. Hesabım çalındı. Öyle videolar gelebilir ama alabilirim. Hesabım çalındı arkadaşlar. Yani çocuk hiçbir şey değiştirmemiş. Çocuk 2 saat önce girdi. Diyorum hesabım ver, girmiyor, konuşmuyor, yazıp duruyor. Hesabım ver diyorum, anlamıyor arkadaşlar. Yeni hesap açtım. 21 level'ım. Google'dan girdim, Facebook'tan girmiyor. O hesap gelmiyor anlamda bir şey oldu. Ben de yedim zaten. Bir tane daha önceki hesabımı almıştım. 40 level'da video çekmeyi unutmuşum. Kayıt yani donmuş. Bundan arkadaşlar yani o hesap da gitti. İki hesap gitti elimden. Birincisi çalındı. Arkadaşlar, o hesabı geri almaya çalışacağım. Şunları alıp hemen başlıyorum maça. Arkadaşlar. Ne çerçevesi kullanıyormuşum lan ben? Gümüş kullanıyormuşum, artık bunu kullanacağım. Altın mı kullansam lan? Altın kullanak hadi. Bayrak niye bu? Bayrağı ben yap şu bayrağı. Diğer hesap zaten İsrail bayrağı diye herkes şu arkadaşlar, çocuk İsrail bayrağı yapmış. Bu mu gasp iyi bu iyi. Bayrak atak arkadaşlar, kim gelir ki? Zaten tanıdık gelmiyor, tanıdık yok. Ya hak. Buradaki vurma şuralarda mı ne olması lazım ondan. Oraya koyayım. Kayıt arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıkalım.
I need a weapon.
Demin maçtan bir kill aldım. Eymen, YouTube'a video atıyorum ben. Takip edersin inşallah. Takip ediyorsun değil mi? Ben takipçi değil, hesap şey benim. Eymen. Onun çalındı. Ben yeni bir hesap açtım. Eymen, YouTube'a video atıyorum. YouTube'a çıktım. YouTube'a çıkacağım oğlum. Yok ben YouTube'a alalım.
I won my last match.
Ne var? Sen de beni takip etsin mi YouTube'dan?
Awesome.
Tamam bak, uçaktayken YouTube ismini atacağım. YouTube ismini koyursan video güzel olur.
Tamam mı?
Kıymetli savaşa mı kattılar? Ee,
Yapacağım ben anlatayım.
Lobi yallah. Yallah lobi çek.
Oğlum güzel bir yere at.
مطاري عليكم السلام. ورك بوخاي.
Yallah lobi.
Yani sakin bir yere atlama. Şeyler toplayak öyle.
ورنا مطاري.
He.
Yallah lobi.
Muhammed. Muhammed.
Nerede YouTube?
Yallah lobi.
Yutube Tim.
La Ramo. Bu herkesin sesi bana geliyor. Ben nasıl kapatacağım bunu?
بس كاكا.
Kanka şu yazdığım hesap benim YouTube hesabım. Onu yaz YouTube'a. Takip et, abone ol, like at videolara. Güzel videolar zaten. Atlasana. Bu çünkü nereye gidiyor? Bura nerede? Bakın canlanmaz ya. Bir tane dişim çıktı. Arkadaşlar, geçmiş olsun. Olsunlarınızı alırım. Bak çocuk atlamayı bilmiyor bak. Bak bak. Bunlar nasıl önceliyor bak. Yukarıda kaldı, görüyor musun? Hızlı atlıyor abicim, ben biliyorum yani. Oynamayı biliyoruz. Konuşuyoruz. Nereye atladıysa yani bu gibi bir yere. Bak günah yapmayı bak mı yapacak acaba, ne yapacak buraya atladı. Yani buraya atlayan sadece bak yapmak için atladı, bir şey bulmuştur. Buraya geliyorsun, hop bak yere atlıyorsun, tamam mı? Hop al bunu. Al bunu. 556 al, M4 kullanırız. Şunu da al. M16 en sevdiğim. Gel bakalım baba. Babana gel M16. Ben M16'yı çok iyi kullanıyorum. Bu maç böyle oynayayım. Yani arkadaşlar M16 nasıl kullandığımı bilirsiniz önceki videolardan. Tabi çekmiyorum ben. <laughs> Video her zaman video çekmediğim için. Biraz ayarlar sıkıntı ya. 3 2 1. Puf. Adam var. Adam var orada adam. Adam bayıldı. Ananı nasıl duvar çiğli açtım. Arkadaşlar demin pompalı kullanıyordum. Bir de UMP susturuculu bir de var ya. Şey yapacağım. Otomatik gibi olan pompalı lazım bana. Onu seviyorum ben. Ya DPS ya. İkisinden biri olmazsa ben pompalı çok sevmiyorum, kullanamıyorum.
Abi oynayamadım bir adamı görünce. Skype sandım bastım lan. Sesi güzelmiş lan. Oğlum benim kaskım niye gözüküyor? Ben istemiyorum gözükmesi. Şunu ayarlardan kapatayım ya, ben kapatmayı unuttum bak. Ne güzel şapkam var, o gözükmüyor. Dü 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 dön. Ben gidiyorum ya. Hangi geliyor mu, gidiyorum. Takım tümü takım kurma. Kanki geri de abi. Ben salaklarla uğraşamam. Araba bu gel. Sukul kanka. Ne demişler? Bir yerden ayrılsan siktir biçim. Yani. Arkadaşlar 10.000 abone olursam yüzümü gösteriyorum. Ondan abone olup like atmayı unutmayın. Bak bak şimdi size. Nasıl güzel miydi bu? Size gelsin arkadaşlar. Benimle vs atmak isteyenler ID'mi bırakacağım yorumlara. Atabilirsiniz oradan. Ama söyleyeyim çok iyiyimdir. Beni yenene popülerlik atarım. Daha kendim UC de atabilirim. Bir saniye dur. Biraz havalı bir şekilde çıkmak istiyorum buraya. Bir saniye şunu açıyorduk. Araba var sağda. Bir saniye harbi adam var. Adam gerizekalı ya. Eski dağa giderken. Lan hiç bakalım.
Benzin bidon var mı bidon? Bombi de olur, bombi de olur. Ya öldü. Senin ağzına. Bidon var mı kanki? Diyecektik adamı demedik. Oğlum adam bizim no onun mu biz? Arkadaşlar ne düşündüğümü biliyorsunuz. Adam hayvan çıktı yani. Oha mermiye bak. Kanki pusu bırak var ya. Böyle bir şey mi olur mu? Abartak bir şey olmaz. Mermi çok.
Awesome. Thanks.
Kanki thanks the thanks thanks the thanks thanks the thanks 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 thanks. Bidon arıyorum ben. Bidon yok mu birader ya? Ayıptır, biz benzinsiz mi yaşayacağız? Hayatta benzinsiz yaşayan mazot parasına evlenmiş. Bak bu evden çıkmazsa diğer evlerden %100 çıkar. Çıkıyor mu? Çıkacak bidon. Bak ben ya oğlum bidon çıkmıyor bana ne ya. Bekle diğer evden. Fuck diye bir tane sıksam. Size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sırtınızdan vurmayacak bir arkadaşınıza ihtiyacınız var. İhtiyacınız var. Yoksa başınız dertte olur bizim gibi. Bak kankam beni sattı. Kuzenimle oynayacağım diye duruyor. Ben dün akşam onunla zor oynayabildim. İkrar etmesem yine şerefsiz kuzeniyle oynayacak. Aa, <gasps> aşkım. Çili çili lollipop, limonlu lollipop. Oh oradan mı geldim be ya? Kıyamam sana. Kıyamam. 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 Kıyamam ya. Kıyamam ya. Kıyamam ya. Hoppa. Mermilerimi alabilir miyim kanki? Nerede aldık? Sıkasından mı almıştım? Bir baktım mazot. Dedim ben bunu alayım. İşime yarar. Şurada mıydı lan? Üç mermi. Bulamadım. Olsun ben bunu aldım. İhtiyacımız var.
Vuracağım ben. Almış. Gel. Gel. Gel günaydın. Günaydın Sariş. Gel. Gel abinize gel. Abicim adam DPS'de bekliyor. Abiş gelsene, nasıl bir pusu kurduk. Gel bak. Ben burada pompalı adam DPS, ben de burada S12 ile bekliyorum. S12K ile bekliyorum adam DPS'le. Yani bu kadar güzel bir pusu olmaz ama neyse. Lan 2 numara çıkmış oğlum. Aa, adam DPS sandım. Sana botu öldüreceğim ben evet. M24'ünü almazsam olmaz. Gel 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 zıpla. Şunu bitirsene Allah aşkına bitir. Ne diyorum? Oğlum insan. Arkadaşlar bitirmesini bekleyeceğim. Sonra şu mazotu sıkarım.
Bitir, bitir, bitir. Bitir Allah aşkına, bitir. Gel. Vurmayacağım.
خليني.
Ben orada baygın, sen ne yapıyorsun? Gel kanka gel. Beni öldürsene kanka. Arkadaşım uzakta çağrı kulesinde bekliyor. Canım bir. Canım bir. Aa! Arabi, Arabi. Gidin, gidin, gidin.
ها حبيبي، ها حبيبي، finish finish.
Geldi.
Finish. بيتك ولا ولد.
Ne? Oy. Şu adam gelir mi? Amin çekmişim yani. Arkadaşlar ama ilk killeri çekmişim de adam hile çıktı. Adamlar bir de bak pislik yapıp direkt şey yapıp çıkmışlar. Adamlar şeyden geliyor. O adamın yerinden gelmişti. Abici adamların bayağı iyiydi.
Arkadaşlar bir maç daha atalım.